Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz nasılsınız? Hamdolsun, Allah'a şükür. Allah iyilik. Gönülleriniz bir, elleriniz de birleşsin. Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sizleri görmekten büyük bir onur ve şeref duyuyoruz. Burası zaten yabancı bir yer değil, sizin de evinizdir. Biz tabii ki Türk milletinin mensuplarıyız. Dolayısıyla coğrafya ismini ayırmadan ne mutlu Türk'üm diyene ifadesinin içerisinde bir milletiz, tek milletiz, hepimiz Türk milletiyiz. Devletlerin ismi aynı, ayrı olabilir, ayrı isimler olabilir ama önemli olan gönül birliğidir, gönül beraberliğidir. Sizleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nde görmek bizim için ayrı bir şereftir ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Milli Eğitim Bakanlığımızın Anavatan Türkiye'de yapmış olduğu çok büyük katkılar vardır. Sayın Milli Eğitim Bakanı Nazım Çavuşoğlu geçen sene 16 tırdı değil mi? 16'dır malzeme yardım aldı.
Evet, sağ olsun.
Sağ olun. Evet. Evet, dolayısıyla Türkiye'nin her zaman desteğini görüyoruz. Zaten milli davamız müşterektir. Özümüz milletimizdir ve öznemiz milli davamızdır. Milli davada nereye hizmet edeceğimizi hepimiz gayet iyi biliyoruz. Tabii ki Kıbrıs'taki Türk gençliğinin de Türk çocuklarının da mutlaka milli ve manevi değerlerle yetişmesi gerekir ki gelecek zor durumda kalmasın, güvencemiz sağlam olsun. Milli şuur her zaman gereklidir. Milli şuur olmasaydı Kıbrıs Türk halkı Osmanlı Devleti adadan çekildikten sonra 96 yıl bu topraklarda varlığını koruyamazdı, sürdüremezdi. Ama biz bunları koruduk. Sonuçta da 20 Temmuz Mutlu Barış Harekatı'yla şafak vakti yeniden ordumuzla, milletimizle tekrar buluştuk. Birlikte yola devam ediyoruz. Milli ülkümüz, milli hedeflerimiz hep müşterektir. Anavatan Türkiye ile birlikte yürümeye, yol yürümeye devam edeceğiz. Sizlerin yapacağı temaslarda başarılar diliyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Evet Sayın Başkanım, ben de sizlere nazik kabulünüz için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerle ilgili söylediğiniz şeylerin altına imza atıyoruz. Biz zaten modern dünyanın kimlik kartları, devletler ve bayraklar, nihayetinde milletler arasındaki duygu, düşünce ve birliktelik arzusu önemli olan, asıl olan. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni zaten hiç Türkiye'deki süreçten hiç ayırt etmedik. Burası bizim için ikinci vatanımız. Burada da hep sağ olsun muadillerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız bizi hep bu şeyle karşıladılar, bu heyecanla, bu arzuyla. Ben bugüne kadar bu süreçte katkısı, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir birliktelik söz konusu. Biz de sizin söylediğiniz gibi o milli duygu ve düşünceleri gelecek kuşaklara aktarmak için çaba içerisindeyiz. Kendi görev alanımızla ilgili olarak. Biliyorsunuz Türkiye'de bu yıl Cumhuriyet'in 100. yılı. Cumhuriyet Türkiye'de Kurtuluş Savaşı'nın mütakip ilan edilen bir süreç. Yani biz bu şuuru, bu bilinci çocuklarımıza vermezsek, Allah korusun yeni Kurtuluş Savaşları'nda, yeni bu tür Kurtuluş Savaşı tarzı mücadelelerde gelecek kuşaklar bayrağımıza, devletimize, milletimize sahip çıkamazlar. Bu da bizim sorumluluğumuzda olur. Biz bu düşüncelerle, bu heyecanla çocuklarımıza kendi bayrağına, devletine sahip çıkma şuurunu vermeye çalışıyoruz. Gayemiz, çabamız bu. İnşallah bunu başaracağız. Aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız, ki dün akşam birlikteydik, biz sizi ziyaret edeceğimizi söyledik. Sizlere çok selamları var.
Aleykümselam.
Onu da iletmiş olayım. Hatta bugün çok önemli bir toplantımız vardı bizim kendisiyle. Malum hafta sonu parti kongresi var. Bugün 14'te başlayacak bir toplantımız için ben müsaade istediğimde oraya gitsen dedi. O da ayrı bir parantez içi söylemiş olayım onu da. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bir de bir başka vizyon daha ortaya koydu. 100. yılı bitirdik. Cumhuriyet'in 100. yılını. Önümüzdeki yüzyılda Türkiye yüzyılı inşa etti.
Evet.
Yani bunun inşa sürecinde bizim de bakanlık olarak hem kendi ülkemizde hem de sizler gibi dostlarımızın, kardeşlerimizin olduğu yerlerde bu şuurla hareket etmek anlamında sorumluluğumuz ikiye katlanmış oldu. İnşallah bizler de bu sorumlulukla hareket edeceğiz.
Milli Eğitim Bakanı olarak ise biz de bakanlık içerisinde çalışmalarımızı yaparken hiç şeyi ayırt etmiyoruz. Yani bir şey konuştuğumuz zaman KKTC'de de bunu nasıl olur, nasıl yürütebiliriz? Aynı bizim kendi çocuklarımızın yararlandığı olanaklardan buradaki çocuklarımızın, kardeşlerimizin yararlanması için çaba sarf ediyoruz. Nazım Bey'le de biz bu süreç içerisinde gayet sağ olsun uyumlu çalışıyoruz. İnşallah daha güzel şeyler yapmış oluruz, yaparız. Bugün de <clears throat> bu ilişkiyi bir adım öteye taşımak için neler yapılabilir inşallah gün içerisinde değerlendireceğiz. Biz ilke olarak Sayın Cumhurbaşkanımız da öyle yapıyor. KKTC'ye gitmeden yurt dışına gitmiyoruz hiçbir yere.
Evet. Hoş geldiniz. Evet.
Bu süre içerisinde 2-3 tane yurt dışı seyahatini bakan yardımcılarımıza devretmek zorunda kaldık.
Evet.
Hatta bir tanesi geçtiğimiz hafta Avrupa Konseyi bünyesindeydi. Biraz özür borçluyuz, belki geciktik ama yaz ayları malum bizim için böyle en yoğun dönem. Okulların açılışı, bir de deprem sonrasında eğitim öğretim ortamlarının hazır hale getirilmesi. Şimdi fırsat bulabildik. Ben inşallah bugün çok verimli bir çalışma yapacağız. Arkadaşlarla zaten bizi sağ olsunlar ziyarete geldiklerinde de önümüzdeki gündemi değerlendirmiştik. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Ben tekrar nazik kabulleriniz için teşekkür ediyorum. Hem sizlere hem diğer arkadaşlarımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim zaten İstiklal Marşımız aynı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anayasası'nda belli. Ayrıca tabii ki Türk bayrağı bizim de bayrağımız ama Türk bayrağının yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devlet bayrağı da vardır. İkisi birlikte anayasamızda yer alıyor ve gönderde iki bayrağımız var. Gördüğünüz gibi makamlarda iki bayrak var, gönüllerde iki bayrak var.
Evet.
Gönüllerimiz zaten birlikte birleşmiş durumda. Dolayısıyla biz anavatanımız Türkiye'de bir üzüntü meydana gelse biz de en az o kadar üzülürüz. Bir sevinç meydana gelse en az o kadar seviniriz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bu şekilde ifade etmek istiyorum. Terör olaylarına karşı Türkiye'nin kararlı mücadelesini de alkışlıyoruz, destekliyoruz. Son terör olayında bir kardeşimiz işte arabası gasp edildi.
Evet.
Veteriner doktor. Allah'tan rahmet diliyoruz ona. O şehit edildi.
İki polisimiz yaralandı. Biri taburcu oldu, biri hastanede. Onlara da geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Dünyanın beşten büyük olduğunu Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ifade etti ve bunu ispat ediyoruz, gösteriyoruz. Bütün dünyaya da bu konularda liderlik yapıyor Anavatan Türkiye. Ondan dolayı da ayrıca müteşekkiriz ve çok mutluyuz. Çünkü sürekli olarak geçmişte Birleşmiş Milletler şöyle karar aldı, Avrupa Birliği böyle dedi, filan böyle dedi, filan böyle dedi. Ha biz ne dedik? Bizi daha önce pek dinlemiyorlardı. Ama şimdi artık biz ne diyoruz? Onu dinlesinler, söylüyoruz. Hayırlısı olsun. İnşallah yeni ufuklara doğru Türk milleti yeni yüzyılda ulaşacaktır diye ifade etmek istiyorum.
İnşallah. İnşallah hep birlikte yeni ufuklar, yeni en azından egemen söylemi inşa eden yapının içerisinde bizim de söz sahibi olduğumuz bir dünya hayal ediyoruz. Çünkü biz sadece sizin söylediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin değil, aynı zamanda mazlum bütün coğrafyaların Cumhurbaşkanımız sesi olmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Yani dünya beşten büyüktür söylemi aslında emperyalizme bir karşı çıkış.
Çok doğru.
Böyle bakıyoruz biz mevzuya. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Sayın Başkanım, çekiyorum.